Fenerbahçe'de de taraftarların merak ettiği bir konu var. Şimdi Sarı Lacivertliler iyi bir seri yakaladı İsmail Kartal'la birlikte. Bu seri gelmeden önce de bekleniyor muydu bu karar, beklenmiyor muydu bilmiyorum. Ahmet Selim Kul, sen daha iyi değerlendirirsin ama iki kadro dışı haberi gelmişti. Mesut Özil ve Ozan Tufan. Son dönemde özellikle Mesut Özil sosyal medyadan bazı paylaşımlarda bulundu. İşte Ozan Tufan'la birlikte yaptığı o antrenman çalışmalarla alakalı videolar paylaşıldı.
Çalışıyoruz görüntüleri.
Mesut Özil ve Ozan Tufan konusunda herhangi bir gelişme var mı Fenerbahçe kanadında?
Bu konuda önce bir özür dileyim. Ben hep bu konuda şöyle yorumluyordum. Hani bu sürecin çok fazla uzamayacağını, iki oyuncunun da takım kaptanı olduğunu, bundan dolayı çok uzamayacağını söylüyordum ama burada biraz bu öngörümün yanıldığını söyleyebilirim. Öncelikle şunu söyleyelim. Sezon sonuna kadar iki oyuncu da affedilmeyecek. İki oyuncuyla da sezon sonunda görüşülecek. Yani sezon sonunda görüşürüz gibi bir tablo var ortada. Yani iki oyuncunun da affedilmesi söz konusu değil. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe futbol aklı Mesut Özil'le yolları ayırmak istiyor. Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Mesut Özil'in ki teknik direktör konusundan bağımsız olarak Mesut Özil'le sezon sonunda yolları ayırmayı düşünüyor. Ozan konusunda ise Ozan'ın durumu biraz daha belirsiz. Bence yeni teknik direktör de bunda belirleyici olacak, kim olacaksa veya Ozan'la yapılacak görüşmeler de bunda belirleyici olacak.
Orada Watford küme düşerse satın alma opsiyonu çıkıyor ama kalırsa zorunlu bir satın alma opsiyonu var.
Zaten devre, evet. Tabii gidiyor aslında, öyle bir durum da söz konusu ama hani düşecek gibi, artık buradan kurtaramazlar gibi gözüküyor. Bundan dolayı Ozan'ın durumu belirsiz ama Mesut'u göndermek istiyor Fenerbahçe yönetimi. İşin ilginç tarafı şu, Mesut Özil de ayrılmak istemiyor. Yani ortada bir ilginç bir durum yaz döneminde bizi bekliyor. Onu şimdiden söyleyelim ama yönetimin kesin olarak devam etmeyi düşün. Yani yönetime kalsa, bu sadece yönetimin karar vereceği bir durum olsa Mesut Özil'in Fenerbahçe kariyeri bitmişti.
Hı hı.
Ama tabii ki net konuşuyorum çünkü tablo çok net, durum çok net. Ama Fenerbahçe'de değişik bu tip net durumların sonradan değiştiğini gördük mü? Gördük. Orası ayrı bir konu. Ama şu anda net olarak söyleyebilirim ki Fenerbahçe Mesut Özil'i göndermek istiyor.
Hı hı.
Ama Mesut Özil de gitmek istemiyor, kalmak istiyor. Tam tersine devam etmek, oynamak istiyor. Artık nasıl bu işin içinden çıkılır, ne yapılır? Onu da takip edeceğiz yani.
Ya karşılıklı görüşmelerin sayısı artacak gibi gözüküyor sen böyle söyleyince.
Henüz bir şey söyleyemiyorum. Yani şu anda zaten öyle bir çok bir görüşme falan yok. Onu dedim ya, hani sezon sonunda görüşülecek.
Hı hı.
İki oyuncuyla ilgili sezon sonu görüşürüz gibi bir şey denmiş. Bu da ne demek? Hani affedilme ihtimalleri bu sezon bitmeden yok demek. Ve sezon sonu için Mesut'la ilgili düşünce yolların ayrılması.
O zaman hazır kadro dışı oyuncularla ilgili gelişmeleri sormuşken izleyicilerin de merak ettiği bir konu var. O da son haftalarda İsmail Kartal'la birlikte performansını yukarıya çıkartan ikiliden biri Miha Zajc ve Crespo.
Ve Crespo.
Crespo'nun sakatlığı sonrasında Fenerbahçe'nin oradaki 11'i Antep maçındaki Gaziantep Futbol Kulübü maçındaki 11'inde Crespo'nun yerine kim gelecek? Osayi Mert Hakan Yandaş oynayacak mı? Bu konuda bir 11 oluşuyor mu Fenerbahçe'de kafanda?
Tabii. Şöyle Osayi Mert Hakan'la başlayalım. Mert Hakan bugün takıma katıldı. Mert Hakan'da bir problem yok. Osayi bugün bireysel kendisi takımdan ayrı çalışma yaptı. Normal şartlarda planlanan Osayi'nin yarın takımla birlikte çalışması ve oynaması. Ama yarın sahaya çıktı, antrenmandan yarım saat önce ağrıları vesaire artabilir. Ağrıları var. Çok ciddi bir sakatlıktan bahsedemeyiz. Adele bölgesinde ağrıları var. Ama planlanan işte dinlendi, yarın takımla çalışması ve maçta oynaması. Ama yarın ağrıları artar ve bu antrenmana çıkarmazsa Osayi de forma giyemeyecek. Ama beklenen dediğim gibi oynaması yönünde.
Hı hı.
Şey durumunda da Crespo'nun yokluğunda kim oynayacak konusuna gelirsek de iki net ihtimal var. Osayi oynayacak şekilde kadroyu sarayım. Çünkü Osayi oynamazsa da Nazım oynayacak orada. Orada bir şüphe yok. Altay, Osayi, Serdar Aziz, Tisserand olacak. Onu da söyleyelim. Mince Kim kart cezalısı. Tisserand oynayacak. Sol bekte Novak oynayıp Crespo, Zajc, Mert Hakan, Ferdi ön tarafta, Rossi, İrfan, Serdar Dursun. Bir ihtimal bu. Bir ihtimalde yine sol bekte Ferdi, Crespo'nun yerinde bu defa Gustavo. Yani sadece Gustavo girmiş oluyor. Yani iki ihtimal var. Ya oraya Mert Hakan çekilecek, Ferdi ön tarafta oynayacak ya da Gustavo direkt olarak Crespo'nun yerinde forma giyecek.
Hangisi daha ağırlıklı gibi duruyor? Sen nasıl söylersin? Şimdi Gustavo deyince ona bakıyordum.
Bir tık.
Bir tık deme.
Bayağı oldu çünkü Gustavo'nun 11'de başladı.
Neden?
Ne oldu?
Neden öyle dedin?
Bir tık kelimesini duymak istemiyorum da ben. Barcelona tweet'i vardı.
O seninle özdeşleşti ama biliyorsun.
He. Özür dilerim sadece.
Refleks haline geldi.
Öyle bir şey aynen düşünmemiştim.
Bir tık duymak istemiyorum artık.
O zaman <laughs> bir nebze Gustavo ihtimali daha fazla.
Bu arada en son 11 başladığı maç da çok ilginç. 13 Aralık. Yine bir Gaziantep Futbol Kulübü maçı. Son oynadığı 11 Gustavo'nun.
Ciddi işte. Gustavo 11 abi. Böyle tesadüfler.
Gustavo Antep'i sever mi diyoruz burada?
<laughs> Bilmiyorum artık Gustavo neyi
Şimdi ne diyoruz?
Gustavo
sever ama yani <laughs> son 11'i o.
11. Bu bilgiden sonra ben üstüne ne diyeyim sevgilerden bir tek.
Bakalım yine tarih tekerrür eder derler ya.
Şaka <laughs> bir yana iki ihtimal var. Gustavo ihtimali biraz daha fazla ama Mert Hakan'ı geride, İrfan'ı onda, Ferdi'yi sağda, Rossi'yi solda da görebiliriz. Bu ihtimal de var. Zaten hangisiyle başlarsa başlasın maç içinde buna dönülme ihtimali de bence yüksek. Diye.
İsmail Hoca
Hangi İsmail Hoca?
İsmail Kartal Hoca.
İsmail diğer hocamız.
Evet. İsmail Kartal Hoca Jorge Jesus gelirse yardımcısı olur mu?
Olmaz. Olmayacağını söyledi. Ama bu işlerde belli olmaz diyorum ben. Onu da söyleyeyim.
Çok net 2-3 defa söyledi değil mi?
Ama çok net söyledi. Tabii İsmail Hoca'nın da biraz morali tabii bozulmuş bu çıkan fotoğraflar vesaire. Yani karışık bir durum yani gerçekten biz de anlatmakta zorlanıyoruz. Böyle kelimelerimi seçmeye çalışıyorum. Yani İsmail Hoca tabii ki bu görüşmelerin olacağını bilerek geldi bir yandan. Hani
Şu İsmail Hoca'nın şu yaptığını, geldiği günden başarısını Jorge Jesus, Löw yapmış olsa ya neler olurdu ben düşünemiyorum.
tabii canım yani
İsmail Hoca yaptığı için mesela.
övgüler dizilirdi. Doğru. İsmail Hoca çok büyük miras bırakıyor. Ya
Yorum yapmıyorsun, kaçıyorsun şu an.
Yok, bölmeyeyim diye.
Evet, pardon.
çok büyük bir miras bırakıyor. Bir ezbere sayılan 11 bırakıyor. Hani bırakıyor derken gitti anlamında konuşmuyorum ama sezon sonunda sezon bu kadar kötüyken ezbere sayılan bir 11 bırakıyor.
Evet.
Kazanılmış bir sürü genç futbolcu bırakıyor. Hani çok büyük bir miras bu. Hani gitse de kalsa da çok büyük övgüyü hak ediyor. Ama bir sürü farklı denge var. Yani ben İsmail Hoca konusunda muhalife de destekleyene de kesinlikle çok karşı argüman üretemiyorum.
Şimdi mesajlar muhabir masası etiketi üzerinden izleyicilerimiz mesajları gönderebilir. Hem Galatasaray Beşiktaş'la ilgili, Fenerbahçe ile ilgili de geldi. Galatasaray konusuna şöyle bir dönelim istiyorum Emre Kaplan. Çünkü çok fazla altyapı oyuncularına yönelik mesaj geliyor. Şimdi son oynanan iki karşılaşmada önce Yeni Malatyaspor ardından Altay karşılaşmalarında altyapıdan bir oyuncuyu görme beklentisi vardı.
Kadroya alınmadılar.
Kadroya alınmadı. Şimdi son Altay maçında Morutan Barış Alper yoktu. Bu hafta altyapıdan bir oyuncuyu dahil edecek mi Torrent? Çünkü başlıklarda da verdiğimiz bir bilgi vardı. Hedef 6'da 6. Sanki Torrent şunu mu düşünüyor? Ben tüm puanları alayım, en azından bundan sonra gideceğim bir takıma işte bakın 6'da 6 ile ben bıraktım. Beni gönderdiler gibi bir doneyle mi gitme düşüncesi var? Çünkü hiçbir genç oyuncuyu biz maç kadrosunda görmüyoruz. 11'i geçiyorum ama en azından yedek kulübesinde görmek istiyor taraftarlar da.
Torrent tam olarak senin dediğin şeyi düşünüyor. Kalan haftaları itibariyle. Şu anda mesela bugün itibariyle şu da telaffuz edilmeye başlandı. Ligin 5.siyle Galatasaray arasında 5 puanlık bir fark var. 4 haftalık bir süreç. Neden olmasın, orayı niye yakalamayalım düşüncesi bugün itibariyle oluşmaya başladı. İnsanlar bunu telaffuz ediyorlar. İşte Trabzonspor hem şampiyon olur hem kupayı alırsa 5.'nin de bir Avrupa yolu açılacağı için yani hiç belki de akla gelmeyecek bir şekilde Galatasaray için bir Avrupa yolu açılır mı düşüncesi var. Ama bundan daha kıymetli olanı, yani Domenech Torrent mesela az önce Selim çok güzel bir şey söyledi. İsmail Hoca'dan bahsetti. Hatta İsmail Hoca'nın dışında bu sene Vitor Pereira çok fazla eleştirildi Fenerbahçe'de ama onun bile bir mirası oldu.
Miras.
Yani Ferdi'yi kazandırdı, en azından mevki anlamında kazandırdı.
Aynen öyle.
Aldırdı oyuncular, katkı sağladı.
Osayi öyle.
Crespo, Osayi'ye yeni bir mevki buldu. Yani Torrent 15 haftadır Zannediyorum 15 maç oldu. Galatasaray'ın başında ve bizim sezon sonu yolların ayrılacağı çok büyük sürpriz değil. Yani yıllar sonra dönüp baktığımızda Galatasaray'a Domenech Torrent diye bir teknik direktör geldi. Şunu yaptı diyebileceğimiz kendisine ait bir dokunuşunu görmedik. Yani insanların beklentisi neydi? Fenerbahçe derbisi kaybedildi. Artık sezon bir anlamda bitti Galatasaray için. Futbolcular için de yani beklenti olarak ve bundan sonra motivasyon olarak onları motive edebilmek çok kolay değil.
Bir hedef kalmadı.
İnsanların da beklentisi şu oldu ki aslında Torrent biraz bu beklentiyi yarattı. Çünkü 5 tane oyuncuyu işte Hamza Akman Dinamo Kiev maçında gördük.
Hı hı.
Emir, Beknaz, onun dışında Baran yine Dinamo Kiev maçında oynadı. Cankat süre aldı. Bu isimleri kalan haftalarda kısa da olsa görürüz. Tabii ki hepsi birden ilk 11'de olacak diye bir şey yok. Burası büyük bir kulüp. Galatasaray'da bir anda 5 oyuncuyu birden kadroya atabilmek çok kolay değil ama en azından kısıtlı sürelerde bu oyuncuları görüp yeni sezonda bazıları kadroda kalır mı düşüncesi en azından son 5-6 haftayı biraz anlamlandırabilecek bir şeydi Galatasaray adına ama Torrent'in tercihi bu yönde değil. Kalan haftalarda da belli ki bu yönde bir tercih olmayacak. İşte yine biz Babel'i göreceğiz. Sezon sonunda yok Babel. Sözleşmesi bitiyor. Muhtemelen MLS'te devam edecek kariyerine. Galatasaray'ın herhangi bir girişimi yok.